Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tas kebabı tarifi vereceğim. Yapımına geçelim. Malzemelerimi söylüyorum. Yarım kilo tavuk göğsü, beş adet orta boy patates, bir adet orta boy kuru soğan, iki diş sarımsak, iki üç adet yeşil biber, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik. Yeteri kadar tuz kullanacağız arkadaşlar. Önce tavuğumuzu doğramaya başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle küçük küçük küp küp doğruyorum. Şimdi de patateslerimizi doğruyorum. Aynen küp küp tavukları doğradığımız gibi bu şekilde. Şimdi de soğanımızı küçük küçük doğruyorum. İki diş sarımsağım vardı. Onları da küçük küçük doğruyorum.
Yeşil biberlerimi de aynı şekilde. Sıvı yağımı tenceremin içine aldım. Şimdi tavuk etlerimi üzerine ekliyorum. Bu şekilde kavuracağım. Tereyağımı da ekledim, eridi. Şimdi doğramış olduğum soğan, biber ve sarımsakları ekliyorum. Soğanlarım da ölene kadar şöyle bir kavuracağım. Soğanlarımız kavruldu. Biber ve domates salçamı ekliyorum. Şöyle bir ezeyim iyice kendisini. Şimdi patateslerimi ekliyorum. Arkadaşlar bir buçuk iki su bardağı, şu an elimdeki su bardağı iki su bardağı su alıyor. Ben onunla su koyacağım. Ee, az olursa ekleyebiliriz. Karabiber ve pul biberimiz vardı. Onları da ekliyorum. Yeterince tuzumu da ekliyorum.
Ben buna bir yarım bardak kadar su daha ekleyeceğim. Ve bu şekilde pişmeye bırakıyorum. Son olarak da kekiğini atıp bir beş dakika kadar da böyle pişirdikten sonra altını kapatacağım. yirmi yirmi beş dakikada arkadaşlar hazır oluyor, pişiyor. Arkadaşlar, tas kebabım sunuma hazır. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.